Alanya'da mücadeleye Trabzonspor başladı. Runarson'dan şimdi Pedro Pereira'ya. Pereira baskı orada Trezeguet'den top kaybı. Trezeguet hemen bir şut geldi Trezeguet'den dışarıya. Gbamin savunmada dokundu, kazandırdı Abdülkadir Ömür'e. Abdülkadir derinlemesine Umut'a iyi top. Umut kontrol etti. Bir aşırtma denemesi Umut'tan. Out'a gidiyor top. Baskı var Trabzonspor'dan. Bunu bugün birçok kez izleyeceğiz. Lusamba o baskıdan çıktı Alanyaspor. Lusamba hızlı. Gbamin arkasında. Lusamba'nın pasında Efecan şimdi. Efecan ortada Ahmet Hasan var. Efecan şut pozisyonu buldu. Vurdu, attı golü. Efecan attı golü. Alanyaspor bir sıfır öne geçti Trabzonspor karşısında. Efecan on dördüncü dakikada Corendon Alanyaspor bir sıfır öne geçiyor Trabzonspor karşısında. Trezeguet, Bakasetas, tekrar Trezeguet baktı içeriye, yerden Bakasetas'a, tekrar Trezeguet'in koşu yoluna doğru. Malkovets'le girdiği mücadele yerde kaldı. Trezeguet yüzünü tutuyor şu anda. Runarsson topu taca attı. Umut, Zinedine Ferhat, Efecan kaçtı, ona doğru isabetli bir top. Efecan çevirdi, çok tehlikeli. Gbamin'den döndü, atak devam ediyor. Ahmet Hasan Efkan'a. Ahmet Hasan tekrar zorladı. Şut pozisyonu Ahmet Hasan ve gol! Alanyaspor farkı ikiye çıkarttı Trabzonspor karşısında. Gollere devam ediyor Ahmet Hasan. Dünya Kupası arasından çok formda döndü Mısırlı oyuncu. Üst üste dördüncü lig maçında da golünü attı Ahmet Hasan. Corendon Alanyaspor farkı ikiye çıkarttı Trabzonspor karşısında.
Bakasetas yükseltti Trezeguet'e doğru. Uzun isabetli bir top Trezeguet. Yusuf savunuyor onu. Trezeguet sakladı, sıyrıldı. Trezeguet girdi içeriye. Trezeguet yerde kaldı Trezeguet. Top dışarıda. Mustafa Kürşat Filiz yardımcısı Kamil Çetin'e baktı ve kale vuruşu dedi. Zinedine Ferhat Naci'den topu kurtarmayı başardı. Pası araya girdi Eren. Geçit vermiyor orada Eren. Efkan'a gitmesine izin vermedi. Zinedine Ferhat dokundu. Tekrar kazandırdı topu Fatih'e. Ondan derinlemesine nefis bir top. Efkan ceza sahası çevirdi. Ahmet Hasan ve top ağlarda. Ahmet Hasan'la farkı üçe çıkardı Corendon Alanyaspor. Trabzonspor savunmasının duraksadığı, aksadığı bir an. Gbamin'den Yusuf. Araya girdi Trezeguet. Şimdi Umut. Umut ceza sahası. Umut vurdu Runarsson. Balkovec yükseltti. Eren'i geçti top. Şimdi Efecan aldı. Efecan destek bekledi. Üzerine gidiyor Eren'in. Efecan yerden çıkardı. Zinedine Ferhat şut. Top kaleye paralel gitti. Out. Canini. İçeride Trezeguet var tek başına. Beşli bir savunma çizgisi Alanyaspor'da. Şimdi uzaktan Bakasetas. Direkten döndü top. Bakasetas çok uzaklardan yokladı Alanyaspor kalesini. Direkten döndü top. Balkovec yükseltti. Larsen. Wilson Eduardo kazandı topu. Sağ kanattan Zinedine Ferhat'ın bir bindirmesi var. Ona doğru yuvarladı. Zinedine Ferhat şık bir hareket. Şutunu attı. Top direkten döndü. Ardından Wilson Eduardo tamamladı. Dördüncü golü buluyor Corendon Alanyaspor Trabzonspor karşısında. Farkı dörde çıkarıyor Alanyaspor. yetmiş beşinci dakika. Lusamba. Fatih şık bir hareketle Trezeguet'den sıyrıldı Fatih. Umut göğsüyle Cavaleiro'ya. Umut sol tarafa doğru yükseltti Yusuf Özdemir'e doğru. Yusuf kontrol etti. Yusuf ceza sahası. Şut ve top ağlarda gol. Beşinci gol Alanyaspor'da. Farkı daha da açıyor Alanyaspor. Uğurcan Üzgün. Kalesine gelen bir top daha golle sonuçlandı Uğurcan'ın. Yusuf Özdemir'in golü.
Ön direğe doğru kesti. Wilson Eduardo'dan sekti. Djaniny, Gbamin. Boşta kaldı top. Şut. Dışarıya gidiyor. Bir korner daha. Trezeguet. Yerde Trabzonspor'da. İşte ceza sahası içinde yaşananlar. Balkovec yükseltti. Wilson Eduardo indiriyor. Umut Uğurcan kurtardı. Son düdük geldi değerli izleyiciler. Maçın sonucu Corendon Alanyaspor beş, Trabzonspor sıfır.